Sanırım fazla ilgili.
İlgi güzel bir şey.
Abi senin adın neydi?
Benim adım Arthur. Arthur Talpin.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Tanıttım diye hatırlıyordum sınıfta ama kusura bakmayın.
Razor ben de. Ben bir tık geç geldiğim için
Hadi bakalım.
yani
Şimdi sihirli yaratıklara bakım alanına gidiyoruz. Bay Hagrid'in derslerini verdiği, bize sihirli yaratıkları gösterdiği yere gidiyoruz.
Sur dışı mı?
Göl yakını diyeyim.
öyle konuş.
Yani orası biraz daha tehlikeli ama dersler genellikle orada oluyor. Çünkü sihirli yaratıklar biliyorsunuz okulun içine sokmak biraz sıkıntılı.
Yasak mı?
Mesela ben de sihirli yaratığımı orada çıkartmadım.
Ha, Bay Hagrid neden bu kadar uzun?
Yasak değil, tehlikeli. Ne kadar uzun?
Ha, neden bu kadar uzun?
<laughs> Biraz uzak olmalı. Pentiden nerfe terfi alakası yok. En arkadaki uzak kalma bize. Hızlanalım. Şu karşıda sislerin arasındaki gördüğünüz ağaçlık karanlık ormana giden yol. Size gitmeyin dedikleri yer orası.
Oraya gitmemiz yasak.
Şu ön tarafımızdaki ev Bay Hagrid'in kendisinin yaşadığı yer. Okul dışında, okul içinde bulamazsınız. Kendisini burada bulma şansınız var Bay Hagrid'i.
Peki neden okul içinde değil?
Abi hafif hafif biri geldi.
Gelebilir. Neden okul içinde değil?
Tahta
Sihirli yaratıklara daha
Evet.
köprüdeyken gördüm de sizi.
çok yakın olmak istiyor. Hoş geldin Hufflepuff'la.
Şuraya.
Anladım.
Hoş buldum. Tahta köprüdeyken sizi gördüm de yanınıza geleyim dedim.
İyi yaptın, gel gel.
İtinayla kapıyı kapatıyor.
Arkadaşınız da gelsin. Bay Hagrid yan tarafta bal kabağı ve birçok şey yetiştiriyor sihirli yaratıklar için.
Hı.
Bakabilirsiniz. Küçük bir tarlası var orada.
O zaman ben sihirli yaratıklar hakkında daha fazla bilgimi almak istiyorsam Hagrid'le konuşmalı mıyım?
Sen nasıl 80 FPS alıyorsun? Hı. Bay Hagrid'le iletişimde olmalısın.
Anladım.
Şöyle gelin. Dediğim gibi şu sol taraf karanlık orman. Dikkatli olun. Burası da sihirli yaratıklara bakım alanımız. Artı dersleri Bay Hagrid burada yapıyor. Ben de sihirli bir yaratığımı size göstereyim.
Bay Hagrid'den özel eğitim alarak aldığım küçük bir ejderha.
Oo.
Bu büyümüyor mu?
Macar boynuzu cinsi. Efendim?
Bu büyümüyor mu?
Büyüdüğü zaman doğaya geri bırakmam gerekecek. Çünkü büyük bir ejderhayı kontrol etmek çok zordur.
He. Ben almazdım ya. Ben ayrılamam şimdi büyüyünce falan.
Yani
Ben ayrılamazdım.
Macar boynuzu çok saldırgan bir ejderhadır ama olduğu için
bence parmağını uzatma.
yani
Çömersek ısırır mı?
şu an bir şey yapmaz. Sadece böyle bir küçük ateş püskürtebilir, yanabiliriz.
Bence bir şey yapmayın şu anlık.
İyi o zaman.
Kafesin içinde daha
Yani o yüzden size okulda göstermek istedim. Çünkü okulda bu tarz sihirli yaratıklar öğrenilirse alınıyor sizden.
Bizden okul ortamında bunları bir tek göstermemiz biraz yanlış olur. Şimdi ejderha bu.
Doğru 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 söylüyorsun.
Bir yere üfler müfler yanar.
peki
Sanki ejderhası var.
Bacan espri.
Kör müsün? Yani var zaten.
bu yaratıkları okulun içinde göstermenin herhangi bir
Şimdi bunu gönderelim.
Kapıştırak mı?
Yasak dedi ki alıyorlar dedi.
izni,
Alıyorlar alıyorlar.
<laughs> Baykuş'un almazlar ama ejderhayı alabilirler.
yani bu izni geçemiyor muyuz? Anladım.
Peki baykuş yerine yarası olsa?
Yarasayı nasıl eğiteceksin de gidecek kişiye gönderecek?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, denenir.
Yaparsan ilk olursun. Bay Hagrid belki tüyo verir. Hadi buradan diğer sınıflara gidelim. Bir yarışma yapalım mı? Botanik sınıfına ilk varana 10 galyon.
Evet.
Olur.
Koşmayacağım.
Çok iyi olur.
10 galyon. Ama çok yavaşsınız.
Ama paylaşamadım ki. Böyle olmuyor.
Büyü kullanıyor.
Normal.
Öğrenmiş zamanında demek ki. Ne yapalım?
Ustalaşamadım da.
Evet evet.
Benden karanlık ormana giderim buradan ya, bir şey olmaz.
Gel gel gel. Hadi bakalım. Kalmadı değil mi arkada kimse? Koş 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 yetiş arkadaşlarına.
Hayır.
Yok. Senin ismin neydi bakalım?
Ha ben Victor.
Daha önce tanıdığım bir Victor vardı. O ismi M ile başlıyordu.
Ha nasıl yani?
Senin soy ismin ne?
Manevski.
Tanıdık geliyor.
Aa, nasıl tanıdık gelebilir ki?
Daha önce duyduğum gibi Victor Maneski mi, Mazeski mi diye birileri duydum gibi hatırlıyorum.
Aa, olabilir, ailemiz kalabalıktır.
Durum olabilir. Kayn hoş geldin Emin'cim. İlk kim geldi?
Gördüm.
Abi biz beraber aynı anda geldik.
O biraz imkansız ama neyse.
Gel, bende de büyü var.
<laughs>
Ben de biliyorum.
Ben de araştırma yapıyordum da bu kadar ustalaşmamıştım.
Tam şuradayken.
Çok garip oldu.
Ben büyü kullanmadan geldim ilk önce. Bence benim hakkım. Bu ikisi büyü kullandı, ben kullanmadım.
Bu bayağı yorucuydu.
Tamam şöyle yapalım.
Gel.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kişi miyiz?
Bu nereden geldi lan? Bu yoktu ya.
Sıraya geçin. Serisinden sıraya geçin önüme.
Artık varım ya.
Birli mi, ikili mi?
Mümkünse birle.
Tabii. Gryffindor'lu ekli geldi. Sırada bile yoktu adam.
Hadi sırayla hemen keseleri uzatıyorum. Alan çekilsin. Hadi bakalım.
Enayi parası.
Hadi bakalım.
Senin,
Ne diyor?
Çok sağ ol.
Enayi parası dediğini duydum ama.
Ne diyor? Ne diyor?
Hadi bakalım.
şu beyaz saçlı.
İftira.
Ayıp, ayıp be.
Aa, teşekkürler.
Al bakalım.
Boşuna ya. Ne güzel.
Al bakalım.
Kesenize bereket.
Teşekkürler.
Senin ismin ne? İsmin ne?
Al bakalım.
Benim mi?
Margarin.
Ya margarin.
Aron, ben de memnun oldum.
Al bakalım.
Ben de memnun oldum.
O enayi diyen şu mu?
Dur bakayım.
Evet, bu beyaz saçlı.
Efendim beyaz saçlı, beyaz saçlı.
Doğrudur.
Yalandır.
Dur dur.
Bakın burada bir çikolata kurbağası düşmüş yere.
Aldım, aldım, aldım.
Aç.
Oh.
Aç.
Şimdi
Zamanlama konusunda sanırım birazcık yavaş.
buradaki sınıfımız hangisiydi?
KS KS.
KS KS.
Peki.
Şunu ağzınıza şöyle yapışmasın. Karanlık sanatlara karşı savunma sınıfı.
Karanlık sanatlara karşı savunma.
Tamam. KS, KS deniyor ama ana amacı bizi karanlık sanatlara karşı savunmak için. Ders açıldığı zaman buraya geleceğiz.
Aa, bu dersin profesörü kim?
Yanlış bilmiyorsam Bay Lupin ve Bay Snape.
Bu
Anladım.
Burası sınıf dördümüz.
buraya göster en çok sınıf 4'te sınıf 5'te oluyormuş dersi. Öyledir.
Tamam, sınıf 5'e götür bizi.
Götüreyim gelin efendim.
Bakalım ne kadar.
Sen şatoya bayağı hakimsin. Abin falan mı verdi daha önceden burada?
Yo, daha başkan gezdirirken geldim.
He, anladım.
Mondi. Abi takla işi bir tık sıkıntı. Saniyede bir takla atıyor. İki kez basmaman lazım. Yani şöyle asayı çekmemen lazım bir de.
Üstüne yazıyor ben. Şurada yazıyor hocam.
Burası da sınıf 5'imiz. Doğru. Şimdi sınıf 4'ümüz orada.
Diğer sırada
Sınıf 5'imiz burada.
Sınıf 3. Sınıf 3'ü de biliyorum. Sınıf 2'yi de biliyorum.
Karanlık sanatlara karşı savunma orada. Sınıf 3'te onun arka giden koridorda değil mi?
Evet.
Evet.
Böyle tam arada var.
Karanlık sanatlara karşı savunmanın tam arkasında kalıyor.
Doğru.
Çok aralı bir yere yapmışlar. Havasız bir yer.
Tamam. 3 de orada.
O zaman köprüden ulaşabiliyor sanırım.
İksir sınıfımız nerede?
Şurada kehanet sınıfı var. İkisi sınıfını bilmiyorum ama sınıf 2 biliyorum.
Slytherin hanesinin merdivenlerinin orada mıydı?
Çok doğru. Ortak merdivenlerde. Burada kehanet ve tılsımımız var bu koridorda. Sağlı sollu ileride.
Evet.
Ha evet, Andre abi göstermişti.
Bizim başkan önermedi.
Tamam. Buradan bakın ders açılmış.
Ha.
Yürüyün tılsıma.
Dersimi
Tılsım. Tılsıma koşun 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 tılsıma.
tam sözünü tuttu açıyormuş profesörüm canım benim.
Nerede?
Hadi. Bay Philip.
Nerede?
Burada bak, gel gel gel, burada burada gel.
Burada koşun koşun koşun.
Yıllarda bulunduğu yazıyor. İlk kullanan Roman Kahanlı diye notunuzu düzeltebilirsiniz.
Oturun Ravenclaw'lu
Fazla
Evet.
kardeşlerim.
kalabalık.
Abi kaybolan Ravenclaw'ları bulduk.
Bu tılsımın ilk ortaya çıkaran ve sırrını çözen kişiler
Buradaymış. Efendim?
Efendim?
ise, yani bunun
Parmak kaldırdın efendim.
He, merhaba.
sırrını nasıl kullanılacağını
<laughs> Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
gösteren,
İyiyim, sen nasılsın? Dersi dinle.
daha